yirmi üç haftalık hamilelikte bir iş gününde neler yedim videosu. İşe varıyorum ve şimdi yine dürtüsel bir halay çekme isteği geliyor. Ondan sonra neşeli bir şekilde kahvaltımı hazırlıyorum. Her zaman yaptığım kahvaltı. Sonra saat on civarı yine kahve vakti geliyor. Özenle kahvemi hazırlıyorum fakat beni bir sürpriz bekliyor. Kahvemin yarısını kaybediyorum. Büyük bir şoka uğramış gibi yapalım ve neyse silmeye geçelim. Sonra yenisini yaparız. Bugün modum çok yüksek, neden bilmiyorum. Öğlen yemeği olarak geçen gün yaptığım o çorbadan iki tabak, yani büyük bir kavanozu bitirdim. Sonra başka bir şey yemek istemedim. Kendime kafeinsiz bir soğuk kahve yaptım. Tabii ki de tamamını içmeyeceğim. Bu soğuk kahve bana daha çok bir görsel ve mental olarak iyi geliyor. Ve yanında çeşitli çikolatalar. Sonra tekrar acıktım ve getirdiğim bir hindi biftek vardı. Onunla yanına belki marketten pilav alırım diye düşünmüştüm ama bir ekmekle geçiştirmeye karar verdim.
Bunu da herhalde saat iki üç civarı yedim. Sonra tekrar bir şeyler atıştırmış olabilirim. Eve gittiğimde canım çok dondurma çekti. Bu benim en sevdiğim dondurma. Sonra bir akşam yemeği yapıyorum yine her zaman yaptığım taze fasulyeyi. Onu yiyorum. Kızıma da koyuyorum. O da yedi. Sonra akşam sekiz dokuz gibi yine karnım acıkıyor. Kahvaltılık gibi bir şeyler yiyorum. Sonra da dolaptan bir mochi yiyorum ve günü kapatıyoruz.